Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli.
Allahümme salli ala
Sallu alâ şefî'i zunûbina ve kurrati a'yunina Muhammed.
Allahümme salli ala
Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Allahümme
Allahümme salli.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve akâmussalâte ve âtevuz zekâte lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: La yu'minu ahadukum hattâ yuhibbe li ahîhi ma yuhibbuhu li nefsihi. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere kamil iman nasip eylesin. Yani mutluluk istiyorsak, huzur istiyorsak, en önemlisi ahiret saadeti istiyorsak iman lazım. İman yoksa yapılan her şey sadece atılan sıfır gibidir. Yani biri koydun, birin sağına sıfır atarsan o rakam büyür, değeri artar. Ama o biri kaldırdın, sadece sıfır yazıp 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 duruyorsan, o milyon tane sıfır olsa bir şey ifade eder mi? Etmez. İşte Allah Teala bizlere o sıfırın başındaki rakam mesabesinde olan iman nasip eylesin. Hani hep e, ayetlerde duyarız, ey iman edenler, ey iman edenler. Acaba Allah Teala'nın bu bahsettiği iman edenler sınıfına girebiliyor muyuz? Yine Allah Teala bizlere diyor ki mesela eğer düşmanlarınıza galip gelmek istiyorsanız ne yapacaksınız? İman edeceksiniz. Ya nasıl arkadaş, biz Müslümanlar olarak hep iman ettiğimizi söylüyoruz. Acaba nerede sorun var? Estaizu billah. فَاَيَّدْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Biz iman edenlere yardım ettik. Onları güçlendirdik. عَلَى عَدُوِّهِمْ. Düşmanlarına karşı فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. Ve Müslümanlar galip olarak sabahladı. Peki Allah Teala'nın yani Müslümanlara böyle vaatleri var. Hani vaadallahu lezine amenu. Allah Teala iman edenlere cennet vaat etti.
Yani şimdi acaba Allah Teala'nın yardım ettiği iman eden kimselerden miyiz? Veya da Allah Teala'nın cennet vaat ettiği iman etmiş kimselerden miyiz? Bugün öyle insanlar var ki ülkemizde, günümüzde gavur olduğunu söylemiyor. Ama Müslüman gibi de yaşamıyor. Adamın hayatı İslam ile mücadeleyle geçiyor. Sorduğumuz zaman ben de Müslümanım. Hayatı boyunca alnı secde görmemiş ama sorduğumuz zaman ben de iman ettim diyor. Şimdi bakalım Allah Teala'nın cennet vaat ettiği, dünyadayken kendisine yardım edeceği o müminler kimlerdir? Acaba biz onlara girecek miyiz? Hatta bu Allah Teala demin okuduğum ayet-i kerimenin yukarısında bir müjde veriyor. Diyor ki Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, buyur ya Rabbi, hel edullukum ala ticaretin, ben size karlı bir iş söyleyeyim mi kullarım? Tuncikum min azabin elim, sizi ebedi azaptan kurtaracak, cehennemden kurtaracak bir karlı iş söyleyeyim mi? Öyle bir şey yapacaksınız ki onu yaptığınız zaman hem dünyanız hem ahiretiniz kurtulacak. E söyle ya Rabbi. Bir, tu'minune billahi ve rasuli. Öncelikle Allah'a iman edeceksin. Bak Allah Teala hemen kendine imandan sonra ve Rasuli, peygamberine imanı söyledi. Allah'a ve peygambere iman yetti mi? Yetmedi. Tabi Allah'a ve peygambere iman nasıl oluyor? Bir gün bir arkadaşla konuşuyoruz. Faizin haram oluşundan bahsediyoruz. Dediği şey şu. Dedim faiz haramdır. Allah'ın ayetinde yazıyor. Kardeşim diyor. Allah'a ben de inanıyorum diyor. Allah evde. Akşam eve girerken Allah eve benle beraber girer. Ben evden çıkarken Allah evde kalır. Allah benim ticaretime karışamaz. Böyle iman değil. Böyle iman değil. Kalbimizde Allah'ın emirlerine karşı zerre itiraz kalmayacak olan bir iman. Peygambere karşı, ama peygamber zamanında öyleydi, bugün böyle olmaz demeyecek. Peygamberden gelen her şeyi وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ. O peygamber size ne getirdiyse alın, neyi yasakladıysa kaçın diyerek peygambere tabi olacak.
Bir, Allah'a iman, peygambere iman dedik. Sonra وَتُجَاهِدُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ, Allah yolunda cihad edecekler. Nasıl? بِاَمْوَالِكُمْ, mallarıyla, yani bildiğiniz cephede Allah için savaşacak, ilahi kelimetullah için savaşacak. Daha ve enfüsüküm, nefisleriyle cihad edecek. Nefisle cihad en büyük cihattır. Bu hem cephede olur hem de burada olur. Ezan okunduğu zaman Allah Teala seni namaza davet ediyor. Şeytan o davete gitmemeni istiyor. Şeytan diyor ki gitme, işin var, ticaretin var, çok büyük kazancın var diyor. Seni Allah'ın huzuruna gitmekten alıkoyuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam harpten döndüğü zaman dedi ki Raca'tu min cihadil ekber, yani min cihadil esgar ilel cihadil ekber. Biz küçük cihattan büyük cihada döndük. Sahabeler sordu, ey Allah'ın Resulü, yani orada canımızı ortaya koyduk ya. Ok gelse öleceğiz, kılıç gelse bizi yaralayacak. Yani biz cihada giderken hanımlarımızla, çocuklarımızla, akrabalarımızla vedalaştık. Onlardan helallik aldık. Bir daha geri dönmemek üzere gittiğimiz için. Şimdi sen bize diyorsun ki o savaştan çıktık, o cihattan çıktık, evimize geldik. Diyorsun ki küçük cihattan büyük cihada döndük. Ey Allah'ın Resulü, yani canını vermekten daha büyük cihat nedir diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nefis ile olan mücadeledir. Gerçekten de öyle değil mi Müslümanlar? Bugün namaz kılmayan insan da, içki içen insan da vatan müdafası olduğu zaman hadi bakalım dediğimiz zaman meydana çıkmıyor mu? Gelmiyor mu? Geliyor. Ama aynı kimseye Allah'ın daveti geldiği zaman zorlanıyor. İşte bu neyi gösteriyor? Nefis ile olan cihat normal cihattan daha büyüktür. Rabbim her iki cihadı da kazanan kimselerden eylesin. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Bu var ya, bu anlattıklarım var ya diyor Allah Teala, sizin için daha hayırlıdır. Ama siz bunu görmüyorsunuz. Siz bunu anlamıyorsunuz. Siz ahireti ciddiye almıyorsunuz. Düşünelim şimdi. Bir anne karnında iki tane bebek var. Bebeğin biri diğerine diyor ki ya biz bir dünyaya gideceğiz, orada ışıklar var. Diğer bebek diyor ki ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Ya biz öyle bir dünyaya gideceğiz ki orada ağzımızla yemek yiyeceğiz. Ellerimizle dokunacağız. Ayaklarımızla yürüyeceğiz. Diğeri diyor ki ya yok öyle bir şey ya, sen dalga mı geçiyorsun? Sen kafayı mı yedin? Hatta bir annemiz var, onu göreceğiz.
Ona sarılacağız. Diğer bebek diyor ki yok kardeşim ya, sen iyice kafayı yemişsin. Şimdi Allah'ın emirlerini anlattığımız zaman bulunduğumuz dünyanın oyununa, eğlencesine aldanan kimseler ahireti anlatanlara böyle diyor. Kardeşim yapma bak, faiz alma. Allah bunu yasakladı. Allah faizi alırsan sana bunun hesabını soracak. Adam bunu belki sözüyle inkar etmiyor. Hayır helaldir demiyor ama fiiliyle, hareketiyle, yaşantısıyla Allah'ın bu yasağını ciddiye almıyor. Allah'ın namaza davetini ciddiye almıyor haliyle. ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Kullarım, siz bu işin hayrını bilseniz, bu işin size ne kadar kazanç sağladığını bilseniz, bir an bile Allah'a kulluktan geri durmazsınız. E Ya Rabbi, senin dediğin gibi kulluk yaptığımız zaman ne olacak? يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Allah Teala sizin işlediğiniz o günahlar var ya, nefsinize uyarak, farkına varmadan o işlediği günahlar var ya, onları affedecek ya. Bir günah işliyorsun, o günahtan nasuh bir tövbe yapıyorsun. Ya Rabbi ben pişmanım, nefis beni aldattı, nefsin oyununa düştüm, ben sana geldim dediğin zaman var ya, o günah siliniyor. Eğer tövbende samimi isen onun yerine sevap yazılıyor. Var mı böyle bir din? Anamız babamız bize bu merhameti yapmaz. Bir hata işleyeceksin, üzerine sana mükafat verecek o hatadan döndüğün zaman. وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ. Altlarından nehirler akan cennetlere sokacağım diyor sizi Allah Teala. Allah Teala cennetteki köşkler altından, yakuttan, gümüşten, hani buradayken altın için verdiğimiz mücadele var ya, cennette ayaklarımızın altında olacak. Cennette sarayların altından süt nehri, bal nehri akacak. Bizim evlerimizin altından bir kanalizasyon patlasa kokusundan duramıyoruz. Ahirette Allah Teala kullarını düşündüğü için kazayı hacet dediğimiz lavabo ihtiyacı bile olmayacak. Kişiden terleme yoluyla çıkacak. Allah Teala cennette müminler rahat etsin diye onlara her türlü kolaylığı sağlıyor. Ama bize bu vaatleri yapan, bizim için bu kadar şeyler hazırlayan Allah'a kulluk yapmazsak yakışır mı bize? Hani biz, bizim milletimizin bir sözü vardır. Acı bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Bu kadar nimeti verenin hiç hatırı yok mu?
Ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve fethun garib. Ey kullarım, siz dünyadayken bu dediklerimi yaparsanız cennet vaadi bir tarafa, cennetteki mükafatlarınız ayrı. Ama dünyadayken size bir fetih vereceğim. Dünyadayken kafirler sizin üzerinize galip gelmeyecek. Kafirler sizi ekonomisiyle çökertemeyecek. Ama ya Rabbi biz ekonomik olarak sıkıntıdayız. Kullarım, o zaman kulluğunuzu kontrol edin. Otokontrol yapın, değil mi? Arabayı muayeneye getiriyoruz. Eksik olan bir şey olduğu zaman muayeneden geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Kullarım, siz de kendinizi kontrol edin. İşte Allah Teala müminlere bu kadar şeyler vaat etti. Şimdi biraz da müminlerin özelliklerine bakalım. Allah Teala müminleri nasıl tarif ediyor? Müminler neler yapar? Estaizu billah. اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ السَّاجِدُونَ الْآمِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللّٰهِ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. Müminleri müjdele diyor Allah Teala. Peki müminler kimlerdir? Kimlerdir? Ett-taibun, tevbe edenler. Ya ben hiç günah işlemiyorum ki. Hayır, sen peygamberden daha mı masumsun? Efendimiz Aleyhisselatu vesselam buyuruyor ki: İnnehu leyu'anu ala kalbi ve enni le estağfirullaha fil yevmi minhu merraten. Benim kalbime bazen böyle bir ağırlık çöker. Ondan dolayı ben Allah'a günde yüz defa istiğfar ederim. Kainat kendisi için yaratılan peygamber günde Allah'a yüz defa istiğfar ediyorsa ya bizim kaç defa istiğfar etmemiz lazım? Gelmiş gelecek bütün günahları affolan bir peygamber Allah'a yalvarıyorsa, Ya Rabbi beni affeyle, Ya Rabbi sana karşı isyan ettim, beni affeyle diye yalvarıyorsa, biz hangi cesaretle benim ne kusurum var ki ben tertemizim diyebiliyoruz? Bir peygamber bile günde yüz defa istiğfar ediyorsa bizim hiç kaçarımız, hiç lüksümüz yok. Daima Allah'a istiğfar edeceğiz. Namaz kılan da istiğfar edecek. Namazını düzgün kılamadığı için. Oruç tutan da istiğfar edecek. Dedikodu yaptığı için, gıybet yaptığı için, mümin kardeşini çekiştirdiği için. İkincisi nedir o müminlerin özellikleri? El-abidun.
Allah'a ibadet yapacaklar. Dünyaya geliş gayemiz nedir? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri sadece ve sadece bana kulluk yapsınlar diye yarattım. Ya Rabbi, yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, evlenmeyeceğiz, çalışmayacağız, ticaret yapmayacağız mı? Hayır kullarım, evleneceksiniz, çoluk çocuk sahibi olacaksınız. Hatta ben size zengin olmanızı emrediyorum ki zekat ibadetini yerine getirebilirsiniz. Ama ve lakin bunlar birinci gayeniz değil. Birinci gayeniz nedir? Allah'a kulluktur. Ya Rabbi, ben valiyim, ben kaymakamım, ben müsteşarım, ben bakanım, benim namaz kılmaya fırsatım yok, İşler yoğun deme lüksün var mı? Hayır. Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet Han, Yavuz Sultan Selim Han, bunlar Allah'a kulluk yaptıysa dünyanın dörtte üçüne hakim olmuşken, Süleyman Aleyhisselam dünyanın tamamına hakim olmuşken Allah'a kulluk yapıyorsa, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam açlıktan karnına taş bağladığı halde Allah'a kulluk yapıyorsa, senin hiç lüksün yok, hiç çıkarın yok. Allah'a kulluk yapmaya mecbursun. Üçüncüsü Elhamidun. Allah'a daima hamd edeceksin, şükredeceksin. Ya ben niye Allah'a şükredeyim? Benim malım yok, mülküm yok, arabam yok, kredi borcum var diyorsun. Ama o gözü sana kim verdi? O dili sana kim verdi? O eli sana kim verdi? Gözün görmese, dilin tat almasa, kulağın duymasa ne yapacaksın o parayı, malı, mülkü? Sana kainatı verseler iki gözünü verir misin? Vermezsin. Peki sen iki gözünü sipariş mi ettin? Hayır, Allah Teala sana fazlı kereminden verdi. O yüzden daima Allah'a şükredeceksin. وَالَّذ۪ي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Yeryüzünde ne varsa hepsi insanlar içindir. İnek etini yiyorsun, sütünü içiyorsun, derisini ayakkabı yapıyorsun, gübresini bahçeye ekiyorsun, bahçeye koyuyorsun. Hepsi insanlar için. Ama sen ne işe yarıyorsun? Sen kime kulluk yapıyorsun? Bunu kontrol edelim. Es-sâihûn, yeryüzünde Allah için dolaşırlar. Er-râki'ûn es-sâcidûn, rükû edenlerle beraber, secde edenlerle beraber rükû ederler, secde ederler.
Bir mümin Allah'a teslim olmak istiyorsa günde beş defa Allah'ın huzuruna eğilmek zorundadır. O beş vakit namazı kılmak zorundadır. Beş vakit namazını kılmayan insan haliyle şunu demektedir: Ya Rabbi, ben senin dediğini çok ciddiye almıyorum. İnanıyorum ama çok ciddiye almıyorum. Zira o cehennemi görmüş olsaydık bugün kafamızı hiç yerden kaldırmazdık. Ve müminlerin sonuncu özelliği el-amurûne bil ma'ruf ve nâhûne anil münker. İyiliği emrederler, kötülükten nehyederler. Müminler sadece ve sadece iyilik emretmezler. Kötülük gördüğü zaman önce eliyle düzeltir. Eliyle düzeltme işi devletindir. Eğer ona gücü yetmezse diliyle, tatlı dille uyarır. Kardeşim bu yaptığın yanlıştır. Eğer ona da gücü yetmiyorsa orayı terk eder. Ya Rabbi ben bu işten razı değilim der. Ve sonuncusu وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللّٰهِ. Allah'ın emirlerine, Allah'ın sınırlarına riayet ederler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her melikin, her devlet başkasını, başkanının ülkesinin sınırları vardır. Allah'ın sınırları da haramlardır. Haramlara girme. Ve beşşiril müminin. İşte dersin başından beri saydığımız bu müminlerin özelliklerini yerine getiren kimselere müjdele diyor ey Habibim. Sizlere müjdeler olsun ki bunları yerine getirdiğimiz zaman Allah bizleri cennetine sokacak. İnşallah biz ve neslimiz cehenneme girmeden cennete giren kullarından oluruz. Allah Teala cumamızı kabul eylesin. Cuma'dan sonra bir komşumuzun hayır ikramı vardır. Allah Teala tüm geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Bir de Ömer hocamızın pazar günü saat on bir buçukta babasının e, ruhuna hediye etmek amacıyla bir mevlid-i şerif düzenlenecek. Öğle namazından sonra da yemek ikramı vardır. Hepiniz davetlisiniz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.